Herkese merhaba, ben Doğukan. Bu videomda Acer Nitro 16'nın performansına yakından bakacağız. Normalde tek parça bir video yapmak istiyordum ama o video büyük ihtimal 50 dakikayı geçecekti. O 50 dakikalık videonun da izleneceğini düşünmediğim için performans testi ve oyun testi videosunu ayrı olarak yayınlamayı planladım. Video metnini o kadar ayrıntılı yazmışım ki geçen haftaki paylaştığım videodan 2,5 kat daha fazla sözcük vardı. Bu videoda bu bilgisayarın hem performans testini yapacağız hem de 6 farklı oyunda ne kadar ısınıyor diye bir bakacağız. Şimdi videoya başlayabiliriz. AMD Ryzen 7840 HS bir işlemci ve Nvidia RTX 4060'ın 140 Watt'lık versiyonu bulunuyor. Ayrıca Ryzen içerisinde bulunan Radeon 780M de içerisinde dahil olarak bulunuyor. Bu dahili ekran kartı yaklaşık olarak 1650'ye yakın diyebilirim. Bazı noktalarda geçiyor, bazı noktalarda bir tık geride kalıyor. Yani denk diyebiliriz. Bu kadar performanslı bir dahili grafik kartın içerisinde bulunması gerçekten çok iyi. Yani bu Radeon 780M ile birlikte 4060 devreye girmeden birçok işinizi halledebilirsiniz. Bu da size ekstra güç tasarrufu sağlıyor. Aynı zamanda ısınmasını biraz engelliyor. Tabi AMD yerine Intel de tercih edebilirdi ama AMD Intel'e göre hem daha az ısınıyor hem de daha az güç tüketiyor. Bu işlemcinin performansı ise 12700H ile 13700H arasında diyebiliriz. 13700H'e biraz daha yakın. Ama Ryzen'da L3 ön bellek 16 MB, Intel tarafında ise 24 MB. L3 ön bellek sayesinde ekran kartı bazı oyunlarda daha fazla kullanılabiliyor. Bundan dolayı daha fazla FPS'ler alabilirsiniz. Bu 7840 HS'nin tek eksi yanı dediğim gibi L3 ön belleğin düşük olması. Zaten bundan dolayı AMD masaüstü işlemcilerde X3D işlemcileri üretiyor. Orada L2 artı L3 ön belleğine bakabilirsiniz. Rakiplerine kıyasla epey yüksek olduğunu görebilirsiniz. Bu da direkt oyun performansına olumlu bir etki. 13700H 7 nanometre ile üretilirken 7840 HS ise TSMC tarafından 4 nanometre ile üretiliyor. Bu da verimliliği oldukça etkiliyor. Belki aralarındaki bu güç tüketim farkı ve sıcaklık farkı da buradan geliyor olabilir. Şimdi ekrana bu laptopun CPU tarafından aldığı sentetik test sonuçlarını koyuyorum. Hepsini uzun süre tutamıyorum. Çünkü video ekstra gereksiz uzun olurdu. Sonuçları grafik şeklinde değil de ekran görüntüsü olarak koymayı tercih ettim. Siz durdurup hangilerini merak ediyorsanız onlara bakıp kontrol edebilirsiniz. Yan taraftaki göstergeden maksimum hangi sıcaklığa çıkmış, ne kadar güç tüketmiş bunları da kontrol edebilirsiniz. Testleri ise iki farklı şekilde gerçekleştirdim. İlki altına büyükçe bir mousepad olduğu ve dengeli modda olduğu zaman, yani benim standart kullanım şeklim. Bu altındaki mousepad'den bahsetme nedenim ise mousepad hava akışını bir tık engelliyor. İkincisi ise yükselticiyle hava akışını sağlayarak turbo moda alarak yaptım. Benim şaşırdığım yer turbo moddayken işlemci maksimum 92 Watt güç tüketmesi oldu. AMD'ye göre bu işlemci maksimum 54 Watt güç tüketiyor. Turbo modu anladığım kadarıyla sadece soğutma için fanları arttırmıyor. İşlemci ve ekran kartının gücünü ekstra arttırıyor olabilir. Bu iki farklı test ortamına oda sıcaklığına maksimum ne kadar performans gösteriyor bunu kontrol etmek istedim. Yani bütün testler oda sıcaklığına yapıldı. Normal kullanımda laptopun altına büyükçe bir mousepad olduğu ve onda yumuşak olduğu için hava alımını epey kesiyor. Bundan dolayı normalden bir tık sıcak çalışıyor. Altı düz zemine koyarak bunu test edip onayladım. Altı düz olan zeminde Premiere Pro'da 6-7 derece daha serin çalıştığını fark ettim. İşlemcinin test sonuçları da bu şekildeydi. Şimdi ekran kartı için yaptığım testlere bir göz atalım. Yine aynı iki ortam bunda da bulunuyor. Test programları ise Geekbench ve Cinebench. Geekbench hem Vulkan hem OpenCL performansını test edebiliyor. Yine ekran kartı için yapılan testlerde maksimum sıcaklığı ve maksimum güç tüketimini kontrol edin. Vulkan testinde ekran kartı nedense çok güç tüketmedi ve ısınmadı. Cinebench'te yaptığım testlerde ise maksimum 82 Watt güç tüketti.
Zaten ekran kartı 140 Watt ama oyunlarda maksimum 100 ila 105 Watt'lara kadar çıkabiliyor. Ekran kartıyla yaptığım testlerde bu şekildeydi. İşlemcide sıvı metal soğutma bulunuyor. Bundan dolayı işlemcinin ekstra ısınmasının önüne geçilmesi amaçlanmış. Tabii ki hiç ısınmıyor değil, birazdan oyun testlerinin ne kadar ısındığını görebileceksiniz. Ekran kartında ise sıvı metal bulunmuyor, normal standart macun bulunuyor. Bu laptopta Nvidia Advanced Optimus bulunuyor. Normalde MUX Switch olan laptoplarda sadece ekran kartını seçtiğinizde laptop yeniden başlıyor. Bu Advanced Optimus sayesinde yeniden başlama engelleniyor. Yani siz tek bir tuşla sadece ekran kartını devreye sokabiliyorsunuz ya da yine tek bir tuşla ekran kartını devreden çıkarabiliyorsunuz. Bendeki laptopta 32 GB 5600 MHz RAM'ler bulunuyor. Bu RAM'ler 2x16 şeklinde. Siz bu laptopu eğer 16 GB olarak alacak olursanız 2x8 yerine 1x16 olarak geliyor. Yani siz her şekilde laptopu 32 GB yapmak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü bilgisayarlar çift kanalda daha fazla performans verebiliyor. Ondan dolayı ya 32 GB almanız gerekiyor ya da 16 aldıysanız ekstra 16 GB alıp 32 yükseltmeniz gerekiyor. Eğer tek kanalda bırakacak olursanız birçok oyunda performans düşüklüğü yaşayabilirsiniz. İçerisinde 1 TB M2 SSD bulunuyor ve performansı gayet iyi. İkinci bir slot da boş olarak geliyor. Ben buraya 2 TB SSD taktım. Zaten kanalımda da videosu mevcut. Her ikisi de PCI Express 4.0 destekli. O taktığım SSD videosunda okuma hızı düşük olduğu için belki buranın bir ihtimal PCI Express 3.0 destekli olduğunu söylemiştim. Ama bilgisayar adaptöre bağlayıp NitroSense'den performans modunu aldığım zaman SSD'yi tam hızında kullanabildim. Yani bataryadayken tam performansını okuyamıyor maalesef. Bunun nedenini anlayamadım. Oyun testi videolarına geldiğimizde bazı videolarda fan sesi çok fazlaymış gibi gelebilir size ama bana o kadar fazla ses gelmedi. Oyun videoları sırasında NitroSense'de performans modundaydım ve laptopun altına o dediğim büyükçe mousepad bulunuyordu. Laptop bundan dolayı verimli bir hava alımı yapamıyor. Düz bir zemine koyma daha serin çalışıyordu. Ama ben normal günlük bir kullanıcı olarak düşündüğüm için bu şekilde performans testi yapmak istedim. Düz zeminle mousepad arasında oyunlarda yaklaşık 10 dereceye kadar fark olabiliyor. Bunları unutmamak gerekiyor. Şimdi videolara geçebiliriz. Şimdi Cyberpunk 2077'deyiz. Ses seviyesi 36. Yaklaşık 10 dakikadır oynuyorum hani sıcaklık değerleri otursun diye. Şu anda GPU 76 derece, CPU 82 derece. FPS değerleri ise 148-150 arası gidip geliyor. Size şimdi ayarlarını göstereceğim. Bu tarafta Ultra'yı aldım. DLSS dengeli modda. Frame Generation açık. Ve diğer ayarları da böyle göstereyim size. Yani her şeyi alabileceğim en yüksek ayarları aldım. Yani DLSS dengeli modda Cyberpunk'ta 130 FPS, 140 FPS arası alabiliyoruz. Bazı alanlarda 150 FPS'e kadar çıkabiliyor bu. Ekran kart 140 Watt olmasına rağmen şu an 94 Watt falan çekebiliyor. Bence Cyberpunk için bu kadar yeterli. Şimdi sıradaki oyun testine geçelim. Şimdi Mount & Blade Bannerlord'dayım. Buradan ayarları göstereyim size.
DLSS kapalı. Çünkü ben buradaki DLSS'i gerçekten beğenmedim. DLSS'i kalite moduna alsam bile görüntü kalitesi düşüyordu. Bundan dolayı bu ayarlarda oynayacağım. Yani şu an zaten en yüksek ayarlar bu. Ses seviyesi de 20'de. Yakalayabilirsem savaş yapacağız. Şu savaşı da hızlıca bitirelim. Evet, şöyle kalabalık yerlerde de bakalım FPS ne kadar düşüyor. Ben minimum 60'a kadar görmüştüm bu arada. Sanırım 70 herhalde. Evet, yani minimum buraya kadar inebiliyor. Şu anda 100 FPS alıyoruz. Meraktan şimdi DLSS'i açacağım. Bir performans modunu alayım. Yani 100'den 126 oldu ama görüntü gerçekten çok kötü oldu. Kalite modunu aldığımda bir tık daha iyi. Yine FPS'te aynı değerlerde kaldı. Yani performansla kalite arasında çok bir FPS farkı göremedim ben. Ama ben yine DLSS'i kapalı kullanıyorum. Bu arada Bannerlord'da Frame Generation yok, yani kare oluşturamıyor. Tamam, bu oyunu hızlıca bitirelim şimdi. Bu oyunda da sanırım 90 Watt tüketiyor maksimum. Cyberpunk'ta 94 ya da 95 Watt'tı. 100 kişi nerede var hala ya? Ha, burada yeni geldi daha. Evet, biraz daha dursam öleceğim herhalde burada. Ya şu savaşın içine gireyim bakalım FPS ne kadar daha aşağı inebilecek. Evet. 67'yi gördüm orada. Evet, minimum bu kadar inebiliyor galiba. 68. Bence bu test de bu kadar yeterliydi. Şimdi sıradaki oyun testine geçelim. Şimdi ise God of War'dayız. Burada size ayarlarını göstereyim. Her şey ultra'da. Oyunda yaklaşık 120, 110 ile 120 FPS arası bir şey alıyor. Bu oyun diğer oyunlardan farklı olarak daha fazla güç tüketebiliyor. Az önce 100 Watt'ı gördüm, hatta şimdi 100 Watt. Diğer oyunlar bu kadar güç tüketemiyordu. Evet, buna fan sesini daha çok duyduk. En azından oyun sesi olmadığı için fan sesini bastıramıyor. Bence bu oyun testi de bu kadar yeter çünkü ben bu oyunu oynamayı gerçekten hiç sevmiyorum. Şimdi ise GTA 5'teyiz. Yaklaşık 5 dakikadır oynuyorum. Size şimdi grafikleri göstereceğim. Burada olabilen her şey en yüksek ayarlarda. Yaklaşık 110 FPS alıyoruz. Ve sıcaklık değerleri de burada.
Bence bu kadar test yeterli. Şimdi sıradaki oyun testine geçelim. Şimdi Valorant'tayım. Hangi grafik ayarlarının olduğunu göstereyim. Burada gördüğünüz gibi her şey açık. Ve burada da her şey full'de. FPS'leri buradan görebilirsiniz.
Görüş sağlıyorum. İleriyi tarıyorum. Şansın yok.
Şükür bir el kazandık. Bence Valorant için bu kadar test yeterli. Burada zaten değerleri görmüşsünüzdür. Şimdi diğer oyun testine geçelim. Şimdi ise Uncharted'dayız. Yaklaşık yine 5 dakikadır oynuyorum. Şuradan grafiklerini göstereyim. Her şey en yüksek ayarlarda. Ve DLSS dengeli modda. İşlemci gerçekten çok fazla ısınmış. Oyunun müzik sesi o kadar fazla ki. Şu müzik sesini kısacağım ya.
Anlamıyorum, niye bir tek ben ceza alıyorum?
Kavgayı sen başlattın.
Kitabımı geri vermiyordu ama.
Sana onları odana bırakmanı söyledim. Bir suçlu varsa o da sensin.
Kitabıma el koymaya hakkı yok ama, değil mi?
Peki bu sana arkadaşına yumruk atma hakkını verir mi?
Ah, arkanı kollamayı öğrenmelisin.
Tamam.
Hey, seni görmek güzel kardeşim. Hey, bu da ne?
Bence bu kadar oyun testi yeter. Sıcaklık değerlerini zaten buradan bakmışsınızdır. Oyun testini izlediniz. İlk defa bu kadar uzun süre Valorant oynadım. Bu oyunu bir beceremedim gitti. FPS ve sıcaklık değerlerini gördünüz. Performans modunda olduğum için fanlar normalden bir tık daha fazla sesli çalışıyordu. Laptopun sesi genellikle 35 ile 40 olduğu için fan sesini bastırmak istemedim. Yoksa oyunun sesini full fanları da bastırabilirdim. Ama bu doğru bir test olmazdı. Şunu söyleyebilirim, o videolardaki kadar rahatsız edici bir fan sesi yok. Zaten ben normalde dengeli modda oynadığım için bu fan sesleri daha da minimum seviyede. Ama performans modunu aldığınız zaman normalden bir tık daha fazla sesli çalışıyor. Oyun haricinde dengeli modda ise herhangi bir şekilde fan sesi duymuyorsunuz. Önceki bilgisayarımda Premiere Pro'yu açtığımda bile fanlar full sesle çalışıyordu. Bu laptopta Premiere Pro'da neredeyse fan sesini hiç duymuyorum. Yine Premiere Pro'dayken performans veya turbo modunu aldığım zaman bazı noktalarda rahatsız edici fan sesleri çıkabiliyor. Ama dediğim gibi ben dengeli modda kullandığım için beni rahatsız eden bir fan sesi yok. Premiere Pro örneğini de şundan dolayı verdim. Yani Premiere Pro'da bile fan sesi duymazken normal standart tarayıcı kullanımda YouTube'da video izlemede veya film izlemede gibi yerlerde fanlar çalışmıyor zaten. Sürekli NitroSense'deki modlardan bahsediyorum. Artık NitroSense'e bakmanın da vakti geldi. Klavyedeki NitroSense tuşuna NitroSense'e erişebiliyorsunuz. Burada CPU ve GPU'nun sıcaklığını, bunların ne kadar yük altında olduğu ile alakalı bazı bilgiler bulunuyor. Programda varsayılan olarak 3 tane senaryo profili bulunuyor. Siz isterseniz sonradan da ekleyebiliyorsunuz. Senaryo değişiminde ise hoparlör yazılımından tutun klavye ışıklandırmasına kadar modlara kadar her şey değişiyor. Ve siz bunu senaryolar arasında tek bir tuşla değişim yapabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, sessiz senaryosunu aldığınızda hem fanlar susuyor, hem RGB ışıklar kapanıyor, hem de hoparlör normal haline geri dönüyor. Veya oyun senaryosunu aldığınız zaman klavye ışıkları sizin belirlediğiniz efekte ve renge dönüyor. Hoparlör istediğiniz oyuna uygun hale geliyor ve fanlar bir tık çalışarak hem performansını arttırıyor hem de ısınmasını engelliyor. Yani senaryo A'dan Z'ye her şeyi kaydetme olarak da düşünebilirsiniz. Siz oraya bir profil veriyorsunuz. Bilgisayar ona uygun hale geliyor. Bu profiller arasında tek bir tuşla seçim yapabiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Senaryo yöneticisinden de varsayılan olarak senaryoları değiştirip kendinize göre ayarlamanız da mümkün. Yani varsayılanlarla kalmak zorunda değilsiniz. Bunları hem silebiliyorsunuz hem de değiştirebiliyorsunuz. Yine buradan da neleri değiştirdiğini görebiliyorsunuz. Adaptöre bağlıyken 4, bataryadayken 2 tane modu bulunuyor. Ben genelde dengeli olarak kullanıyorum.
Klavyenin üstündeki bu tuştan da renkler aracılığıyla hangi modda olduğunuzu anlayabilirsiniz. Dengeli de kullanma amacım ise hem fan sesleri normal oluyor hem de performans iyi seviyelerde. Performans veya turbo modunu aldığım zaman oyunlarda FPS artışını gözlemliyorum ama fanlar bazen rahatsız edici seviyelere çıktığı için orada oynamıyorum. Özellikle turbo modunda sesten dolayı oyun oynayamıyorsunuz. Bundan dolayı kesinlikle turbo modda oyun oynamayın. Klavyenin üstündeki bu tuştan turbo modu aç kapat olarak da ayarlayabiliyorsunuz ama bence modlar arası gezinmesi daha mantıklı. Bataryadayken Eco modunu alırsanız Nvidia'nın fısıltı modu aktif hale geliyor ve fanlar susturuluyor. 4060'da direkt devre dışı bırakıyor. Bu sayede laptop hem ısınmıyor hem de daha az güç tüketebiliyor. Dengeli ve daha üst modları aldığınız zaman siz fan hızlarını kontrol edebiliyorsunuz. İsterseniz kademeli, isterseniz otomatik, isterseniz en yüksek hızla çalıştırabiliyorsunuz. Ben tam hızına çalıştırmanızı tavsiye etmiyorum çünkü elektrik süpürgesi gibi ses çıkarıyor. Ama işini çok iyi yapıyor. Sıcaklığın aşırı hızlı indiğini rahatlıkla gözlemleyebiliyorum. Pulsar aydınlatma bölümünden 8 farklı klavye efektini ve bunların parlaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Birkaç tane örneği ekrana getiriyorum. Ben aralarından dalga olanını beğendim. Neon ve dalga efekti haricinde diğerleri tek renkle çalışıyor. Neon ve dalga efekti rengarenk çalışıyor. Ayarlardan hem parlaklığını hem hızını hem de yönünü seçmeniz de mümkün. Yukarıdan alanı seçerseniz 4 farklı bölgede 4 farklı renkte klavye görünümü ayarlayabiliyorsunuz. Ben çok kullanmıyorum ama kullanmak isteyenler için de güzel seçenekler mevcut. Gelişmiş ayarlarda Acer True Harmony'yi görebiliyoruz. Aslında bu DTS'in ses profilleri. Bilgisayarın içerisinde DTS'in ses yazılımı yüklü. Yine buradaki profiller oradaki profillerle birebir aynı. Buradan ses profilleri arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Gerçekten seste aşırı değişiklikler olabiliyor. Örneğin oyun senaryosunu aldığınızda ses profili nişancı olarak seçiliyor. Bu sayede oyunlarda daha yüksek ve zengin sesler duyabiliyorsunuz. Sağ tarafta ise güç tuşuna bastığımızda ön yüklemede gelen fotoğrafı değiştirmeniz de mümkün. Yani bilgisayarın açma tuşuna bastığınızda Acer Nitro logosu çıkıyor ya, onu değiştirebiliyorsunuz. Ben denemedim, değiştirmedim ama değiştirmek isteyenler için bir seçenek olması da iyi olmuş. Ben NitroSense'in eski sürümünü kullanıyorum çünkü yeni sürümü hatalarla dolu. Geçen ay gelen güncelleme ile birlikte artık klavye ışıklarını siz kontrol edemiyorsunuz. Sadece alan olarak değiştirmeniz mümkün, efektleri kullanamıyorsunuz. İnternette araştırdığım kadarıyla bundan müzdarip birçok insan gördüm. Ben de bu yeni versiyonu kaldırıp Acer'ın sitesinden eski NitroSense'i indirdim. Şimdilik herhangi bir sorun bulunmuyor. Sürekli her girdiğimde güncelle güncelle diye bana uyarı veriyor sadece. Sorun düzeldiğinde güncellemeyi düşünüyorum. NitroSense de bu şekildeydi. Aşırı iyi bir program olmasa da birçok ihtiyacı karşılayan bir program olmuş. Bazen sıcaklıkları veya kullanım durumunu yanlış gösterdiği oluyor. Ama bu güzel bir güncellemeyle düzeltilir diye düşünüyorum. Bulunduğu fiyat aralığında en iyi performans sunmuyor olabilir ama diğer özellikleriyle beraber rekabetçi bir laptop olduğunu düşünüyorum. Sadece ve sadece performans isteyen birisi bence bu laptopu almasın. Yani örnek veriyorum, harici bir monitörünüz vardır. Bu bilgisayarı kasa gibi kullanmak istiyorsunuzdur. İşte bu senaryoda bu laptopu almak yerine Victus'u alabilirsiniz. Çünkü bulunduğu fiyat aralığında Victus daha iyi performans verebiliyor. Kalan özelliklerinden bahsedeceğim detaylı videoda yakın zamanda paylaşmayı düşünüyorum. Bu fiyatta hangi özellikleri ön plana çıkıyor bunlardan bahsedeceğim. Bu videonun da bu şekilde sonuna geldik. Hem performansını inceledik hem de oyun testleriyle birlikte ne kadar ısınıyor ona bir göz attık. Ben yine tekrardan da belirteyim. Tek parça olarak bu videoyu yüklemek istedim ama tahminime göre 50 dakikayı geçecekti. Ondan dolayı ben de video metninden en çok yer kaplayan performans tarafını çıkarıp ayrı bir video olarak paylaşmak istedim. O yazdığım video metnine fark ettim ki 3'te 1'ini performans tarafına ayırmışım. Merak ettikleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz abone olup takip de alabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.